Kayda girdim.
Şey vardı ya. Merhaba <laughs> diye.
O neydi?
Ya kıza yürüyor ya, herkese video atmış.
<laughs>
Merhaba, sen ne yapıyorsun? Seni merak ettim.
Nasılsın? İyi misin?
Nasılsın? İyi misin?
<laughs> Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk ayımızı tamamlıyoruz ETYMOS yüz bir ile.
Evet.
Güzel yorumlar aldık bir önceki videoya da. Ve bunun ışığında da bu bölüm neye karar verdik? Birazcık konsepti değiştirmeye karar verdik. Bu videoluk en azından şimdilik. Şöyle yapacağız. Konumuz aile üyeleri. Ben sana bazı aile fertlerini sayacağım abi. Senden de bunun anlamını veya artık ne anlatmak istiyorsan bize bununla alakalı onu duymak istiyoruz.
Tabii.
Hazırsan hemen başlayalım.
Hazırım. Başlayalım.
Bir. Yenge.
Yenge. Ee, iki farklı görüş var yenge ile alakalı. Birisi ailenin yanına gelen anlamından çıkıp yani yan kelimesinden türetildiği söylenir. Bir de e, yeni gelen anlamından yeni kelimesinden türetildiği söylenir. Tabii bu yanına gelen de e, biraz anlam genişler. Yani sadıç kelimesi mesela nasıl damadın yanında durur ya da sağında durursa e, yengede de gelinin yanında duran, ailenin yanında duran anlamından türediği söylenir.
İki. Dayı.
Dayı. Şimdi tay diye bir kelimemiz var. Tay, at yavrusu anlamındaki tay değil. Eş sesli olan bir tay. Anne tarafından akraba demektir. Bu tay kelimesine eklenen abi, büyük kardeş anlamındaki a kelimesiyle oluşturulan bir kelimedir. Tay a kelimesi zamanla dayı halini alıyor. E, hatta Kıpçak Türkçesinde de tagay şekli görülüyor.
Çok Türkçeymiş ya.
Aşırı Türkçe.
Tam Türkçe bir kelime yani.
İnanılmaz.
Bayağı Türkçe.
Evet. Üç. Teyze.
Teyze de yine tay kelimesiyle, yani anne tarafından akraba anlamındaki kelimeyle oluşturulan bir e, sözcük. Bu da tay ece. Ece kelimesi e, evet abla, işte kardeş gibi anlamlara geliyor.
Konuşmuştuk daha önce.
Tay ece zamanla teyzeye dönüyor. Osmanlı zamanında da yer yer rast geliriz. Tay ece ya da tay ze, tay eze gibi kullanımlara. Yine Kıpçak Türkçesinde de tay eje ya da Kırgız Türkçesinde teyce, teyce gibi şekilleri de mevcuttu.
Vay canına. Ya hiç böyle beklemiyordum bunları.
Evet.
Çok garip.
Ben de ilk araştırdığım zamanlarda hiç beklemiyordum bunları ama baya baya Türkçe.
Evet. Evet. O hatıranın buraya kadar kalmış olması, gelmiş olması inanılmaz.
<laughs> Evet, evet, kesinlikle.
<laughs> Dört. Çocuk.
Çocuk. Çocuk kelimesi esasında domuz yavrusu demek.
<laughs>
Olur, o da o da küçük.
Evet. Evet, e, esas domuz yavrusu demek. Fakat e, domuz o zamanlar çok da böyle kötü bir anlama sahip değildi. Hatta şöyle bir parantez açayım. Donguzlu diye bir ilimiz mevcuttu. Tonguzlu, Donguzlu, Denizli.
Hmm.
Denizli ilinin kökeni, yani adının kökeni Tonguzlu'dan gelir. Çünkü Denizli bölgesinde de çok yoğun bir yaban domuzu özellikle mevcuttur.
Deniz yok ya bir de insan hani neden deniyor?
Deniz yok, evet işte deniz yok ama niye Denizli? İşte Tonguzlu'dan, yani Domuzlu'dan, yani domuzu çok olan yer anlamından Denizli'ye dönür.
Söyleye söyleye.
Yani bir nevi anlam iyileştirmesi denir buna. Aynı zamanda tabii parantezi açmışken çocuk kelimesi e, bir de uşak kelimesiyle karşılanırdı ki hala Karadeniz'de işte Gümüşhane gibi yerlerde uşak denir çocuğa. Uşak da zaten uvşak, ufak anlamındadır. Yani ufak işte çocuk gibi kullanılır. Bir de tabii bala var. Azerbaycan'da özellikle bala. Tabii bizim e, benim tanıdığım böyle Iğdır falan o yöreden insanlar hala çocuklarına bala diyor. Bala da kuş yavrusu. Esasında kuş yavrusu anlamındadır bala kelimesi. Sonradan insana veriliyor.
Samsun'da çocuğa döl diyorlar.
Güzel. Ee, dölü hemen uşakla bağlayabilirim. Çünkü mesela uşaklamak kelimesi doğurmak anlamındadır. Uşaklık kelimesi de döl yatağı anlamındadır.
Hmm.
Mesela şeyde de Anadolu'nun da bazı yerlerinde işte Kırşehir, Kayseri falan orada da döl derler.
Hı.
Yani var öyle. Yani diyorlar.
Abi ben e, adeta bir Türklük duşuna girdim bu kelimelerden sonra.
<laughs>
Hepsi Türkçe, inanılmaz Türkçeymiş ya. Öyle böyle Türkçe de değil. Şimdi hiç yabancıca yok mu bu aile şeyleri arasında?
Yabancıca var tabii ki. Mesela enişte, anguşta, zengin kodaman anlamıyla Farsçadan <laughs> dilimize girmiştir. Hala kelimesi Arapçadır. Ee, hala Arapçada hala. Yani hiç değişmeden geliyor. Kuzen kelimesi yine Fransızcadır. İşte amca, dayı çocukları falan anlamındadır. Ee, bunların hepsi yabancıca.
Halaya dair tek bir şey daha diyeceğim. Bibi var ya. Benim annemler bibi diyor mesela.
Bibi.
Sivaslılar.
Benimkiler de bibi diyor, evet. Türkçe.
O, o Türkçe versiyonu değil mi onun?
Tabii tabii bibi. Ee, evet bibi. Ya bir şey daha diyorlardı da aklıma gelmedi. Eme eme.
Ha.
Eme. Ememgile gidiyoruz. Ememe gidiyoruz falan filan derlerdi. O da hala. Ama tabii emede şey de var. Teyze de karışık. Yani bazen ememe gidiyoruz deyip bakıyoruz karşımıza teyzemiz çıkıyor. O da vardı yani.
Ha.
Allah'tan bu eski Türkçe bunun imdadına yetişti. Yani teyze ise teyze, işte Arapçadan alıp hala ise hala.
Peki en son artık finali sorayım. En önemli iki figür hayatımızdaki.
Tabii.
Anne ve baba.
Anne ve baba herhangi bir etimolojik <laughs> Olayı yok. Tamamen çocuk, bebek dilinden anne, baba, baba, baba. Bundan türeme. Bu kadar.
Bu kadar basit mi?
Bu kadar. O yüzden işte bazı birçok dilde işte papa, papa denir. Aynı köken, yani daha köken dediğim bu çocuk dili. Bebek dilinden türemedir ikisi de.
Bebekken baba demişiz, sonra o baba olarak kalmış.
Hı hı.
Ama mesela İngiliz çocukları papa diyorsa da orada babanın karşılığı father. Biz niye böyle bir şey üretmeyip onu babada bırakmışız?
Father gibi bir şey mi?
Evet.
Çünkü onu e, İngilizlerle ortak kökenden gelen bir e, millet de yapıyor. Proto-Hint Avrupa dili dediğimiz. Mesela e, peder kelimesi.
Hı.
Peder kelimesi Doğu dillerinde de vardır. Hatta sana çok daha güzel bir şey söyleyeyim. Duhteri Hindu diye bir eser okudun mu hayatında hiç?
Yok, nasip olmadı.
Peki buradaki...
Zamanında gidemedik. Hayırlısı olsun. Ben iki sefer gittim. Doyamadım.
<laughs> Nasip olmadı.
Karşılaşmadık.
<laughs> Peki buradaki duhter kelimesi sana bir şey çağrıştırıyor mu?
<laughs> Doktor tarzı bir şey mi?
Hayır, daughter.
Ha, daughter.
Daughter.
Ha.
Duhter.
Ha, evet.
Peki mader?
Mother zaten.
Anne, mother.
Yani hatta bir mısra var değil mi? İşte bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Aa, evet.
Mader.
Evet.
Mother. Peder, father gibi.
O bizim dil ailemizde yok yani.
Bunun o bizde değil.
Biz onu
O e, tamamen işte Farsça'da vardır mesela, bunlar İngilizce'de vardır. Yani o bizimle alakası değil. Biz çocuk baba demiş, baba.
neyse büyüyünce de oyuz.
Çocuk ana demiş, ana. Bu kadar.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben, en keyifli bölümlerden birisi oldu. Dört bölüm çektik tamam mı?
<laughs> Evet, evet, çok keyifliydi.
<laughs>
Ee, sevgili izleyenler, lütfen abone olun.
Beğensinler abi de.
Evet, bir de tabii e, beğeniler de, gerçi beğenilerimiz iyi ama yine de yüz yirmi beş bin beğeniye burada çok acayip kelimeler anlatırım.
<laughs> Şok olursunuz.
<laughs> Hiç duymadığınız kelimeleri anla-, acayip kelimeler anlatırım burada.
<laughs>
Ortamlarda da satabileceğiniz bilgiler olur. Ee, katıl butonumuz olmadığı için bir şekilde bir destek olun. Altlarda zaten yazıyor nasıl destek olacağınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.